Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne hamuru ne zaman yoğurdun? Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlar da kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun. Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ dökürsem ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak. İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Ay, çok fazla duman var. <laughs> Oh, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse 12 yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Ah, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli. Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Oh Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor.
Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir. Ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum. Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim. Ve bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane ve yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şişe yağ. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane, yine uslu durmuyorsun. Ah, korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim. Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil jöle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Hayır, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet.
Yaşasın, biliyordum zaten. Çak bakalım. Gloria, uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şişeyi daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane, ne yapıyorsun kız? Neyse, büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım. Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı ve moleküler yumurtaları kızartmak. Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane, dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Gloria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basitti. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller. Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler sonuçta sıcak olması gerekmiyor.
Ve en önemli şey salyangozlar. Ne salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama. Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır, kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum. Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım. Pekala, her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek? Şimdi öğreneceğiz. Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Ey, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Donat istiyorum. Bana donat hazırlayın. <laughs> Bu kolay bir şey.
Okay.
Tamam, yapacağız. İyi seçim. Yine yemek yapmaya başladılar mı? Pekala, hamur hazır. Donatları özel bir şekilde keseceğiz. 3 tane. Tam gereken. Tavayı ısıtmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan doğru sıcaklığı ayarlamaktır. Daha fazla yağ.
Oh, come on!
Evet, kolay görünüyor. Hop, işte. Tam büyük anneni kalp krizine sokma. Sakin ol, her şey tamamdır. Ups. Sırada ne var? Ya, kesinlikle öyle. Tamam, sanırım bu kadar yeterli olacak. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Ne? Zaten kızarttınız mı? Tamam, o zaman ben de koyacağım. 1, 2, 3. Kabus. Yağ fışkırıyor ve ısırıyor. Tom, neden bu kadar çok döktün ki onu? Yani. Evet, donutlarımı kurtarmalıyız. Ne kadar korkunç. Sanırım bir şeyler ters gitti. Donatlarım mahvoldu. Hayır. Bu bir başarısızlık. Üzülme tatlım.
Hadi ama. Ama benim donatlarım neredeyse hazır. Onları süsleyeceğim. Buradan keseceğiz. Evet. İnsan gözleriyle yiyor. Bu nedenle dış görünüş en önemli şeydir. Her şey mükemmel olmalı. Bellissimo. Evet, oldukça iyi. Ama donatlarım süslemeden bile iyi olacak. İşte böyle. Çok iyi iş çıkardınız ya ben. Bir fikrim var. Biraz peynir. Süper. İşte böyle. Ve onu donat şekline dökelim. Süs için de en sevdiğim Cheetos'u alacağım. Biraz çekiç işi. Donatın ne olduğunu biliyor mu acaba? Tamamdır. Onu süs olarak kullanıyorum. Hadi. Evet, güzel olmalı. Harika görünüyor. Ama bir şey eksik. Aa, büyük anne, bunu senden alabilir miyim? Tamam, al şunu. Teşekkürler. Tavayı atabilirsin ama ocak işe yarayacak. Sonra folyoya ihtiyacım var. Pekala, peyniri donatlarımı saracağım ve onları doğrudan ocağın üzerine göndereceğim. Bekleyelim. Görünüşe göre her şey hazır. Servis yapabiliriz. Harika. Nerede kaldınız? Vay canına, ne kadar havalı ve çok farklı. Bununla başlayacağım. Vay canına, lezzetli görünüyor. Vay be, ve içinde de dolgu var. Bu gerçekten lezzetli. Pekala, burada ne varmış? Güzellermiş. Deneyelim. Bu sade bir donat mı? Peki değil. Bu ne peki? Vay canına, bu peynirli donat. Bu harika resmen. Yine de tatlıyı daha çok seviyorum. Şef, sen kazandın. Evet, biliyordun zaten.
What?
Pekala, sıradaki sandviç. Sorun değil. Hayır, beni yenemezsin.
Okay.
Oh, bunu biliyorum. Ama tatlı bir sandviç yapacağım. Biraz Nutella'ya ihtiyacım olacak. Tamamdır. Sürelim. Hazır. Bundan sonra marshmallow'a ihtiyacım var.
Come on!
Mükemmel. Harika. Ve tabii ki çikolata.
Oh, really?
Ayrıca gökkuşağı jelibonlar da eklemeliyim.
Sosu unutma. Güzel olacak, tatlı ve güzel, hazır. Birazdan şundan ekleyelim. İşte böyle. Hazır.
I've got it.
Oh, come on!
Kabus ne kadar şeker. En sıradan sandviçimi yapacağım. Biraz jambon, peynir. Ve geriye kalan tek şey hepsini kızartmak.
Awesome!
Harika.
Okay.
Ve şimdi çeviriyorum. Ve hazır olacak. Tanrım, hiç ilginç değil. Pekala, ekmekleri iyice kızartırız. Perfecto. Marul yaprağı, domates ve şimdi sandviç ve etsiz mi? Bu ne böyle? Gizli içeriğim Fransız salyangozları. İşte böyle. Korkunç. Bu güzellikleri kabuğundan kurtarmalıyız. Şu an kendimi kötü hissedeceğim. Hey. Bu lezzetleri asla anlamayacağım. Ayrıca kabuklar da var. Bu midye sandviçime çok yakışacak. Bu iğrenç bir şey. Vay canına, çok korkunç. Buna yüksek mutfak diyorlar. Bir şey eksik. Tabii ya. Dor bleu peyniri. Deniz ürünleriyle harika gidiyor. O kadar yeter. Bu son damlaydı. Büyük anne dayan.
Oh, man!
Pekala, işte hazır.
I've got it.
Kabus. Peki ne var? Hazır mısınız? Vay canına, güzel sandviç. Bununla başlayacağım. Ay! Bu ne? Bu iğrenç bir şey. Korkunç. Berbat.
Oh, no!
Bu daha lezzetli görünüyor. Deneyelim. Nefis. Tatlılara bayılırım. Çok lezzetli. Pekala, sonuncusu. Ne kadar lezzetli. Bu süper resmen. Büyükanne çok iyi. Tebrikler. Yaşasın, yaşasın. Peki sırada ne var? Şimdi Sezar istiyorum. Süper. Sonunda. Peki ne ki o? Hadi başlayalım.
Domatesleri kesmek göründüğünden daha zor. Bu ne böyle? Dayanın domatesler. Sizi göstereceğim. Hey, ne yapıyorsun sen? Dikkat et genç adam. Bu çok kolay. Bak. 1 ve 2. 1 ve 2. 1 ve 2. İşte hazır. Marul yapraklarına ekliyoruz. Peki tavuk olmadan olamaz tabii. Bol bol. Hazır. Harika. Beceriksizler. Bir fikrim var. Biraz taze roka. Ve bol miktarda tereyağı ekleyelim. Hepsi bir karıştırıcıda ve iyice çırpalım. Açıyoruz. Hazır. Kendini beğenmiş. Küçük bir tencereye ihtiyacınız olacak. İçine her şeyi döküyoruz. O ne yapıyor ki? Hiçbir fikrim yok. Çok garip. Tamam neyse. Büyük bir şırınga ve bir tüp. Ve sihir oldu. Moleküler mutfaktan sosis.
Okay.
Marul yapraklarını,
Come on!
domatesleri ve tabii ki tavuk.
Come on!
Bu tür parçalar oldukça uygundur. Ve biraz kraker. Ve tabii ki peynir. Çıtır çıtır olacak. Hazır. Kesinlikle neredeyse unutuyordum. Biraz peynir rendelemeliyim. İşte böyle. Hey, neler oluyor? Sebzeleri kesmek çok eğlenceli. İşte yine işe yaramıyor. Buldum. Bende harika bir sakızım var. Onu marul yaprağı olarak kullanacağım.
Okay.
Marmelat gözüyle süsleyeceğim.
Awesome!
Marshmallow ve jelibon solucanlarını ekleyeceğim. Çılgınlık. Hazır. Bu ne ya? Kate, hazırız. Pekala bakalım. Şununla başlayacağım. Aa, peki ne bu? Ay berbat bir şey. Kesinlikle hayır. Burada neyimiz varmış? Evet.
Sade salata. Sıra dışı bir şey yok. Ve burada ilginç bir şey var. Ama bu çok lezzetli. Bu kesinlikle kazandı. Yaşasın! Evet, zafer! Peki ilk meydan okumanıza hazır mısınız? Bir sandviçle başlayacağız. Tam anlamıyla beni mest edecek bir sandviç hazırlayın. Bu çok kolay. Aklınızda bulunsun. Gözüm herkesin üzerinde. Neden kavga ediyorsunuz? Bir tarif bulsanız daha iyi olur. Margo'ya hayatının en tatlı sandviçini yapmaya karar verdim. Nutella ve herkesin en sevdiği şekerlemelerden biraz ekleyeceğim. Fakat hepsi bu kadar değil. Çikolata ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamak gerekiyor. Şimdi çikolata zamanı, üzerinden karamel ekleyeceğim ve ekmek yapacağım. Şu güzelliğe bir bakın. Mia çok tatlı ama bu. Torunum için çok doyurucu bir sandviç yapacağım. İçinde kesinlikle jambon ve peynir olacak. Daha da lezzetli olması için tavada kızartıyorum. Ay mis kokulu. Ay ağzım sulandı. Evet, gerçek sandviçler hakkında hiçbir şey bilmiyorsunuz. Kızartma fikri iyi. Ancak tüm sandviçi değil, sadece ekmeklerin kızartması gerekiyor. Daha sonra ekmeğe daha fazla sebze eklenmelidir. Şimdi sıra gizli malzemede. Salyangoz. Salyangoz mu? Bu iğrenç bir şey. Hiçbir şey de anlamıyorsunuz büyükanne. Bu gerçek bir lezzet. Salyangozları biraz kızartıyoruz ve ekmeğin üzerine koyuyoruz. Ve sonra da peynir. Küflü peynir bu arada çok pahalı. Peki bu kadar pahalı peynir neden böyle kokuyor? Bu bir kabus. Kendimi hissetmiyorum. Büyükanne sakin ol. Daha önce bu peynire karşı böyle bir tepki görmemiştim. Bu çok komik. Tamamdır. Benim sandviçim hazır. Ne kokuyor ama. Büyük anne kalk. Margo'nun sandviçlerimizin tadına bakma zamanı. Bu sandviçin içinde ne var acaba? Ay, bu salyangoz mu? Ve kokuşmuş peynir mi? Daha fazla dayanamam. Diğer taraftaki sandviç çok daha sevdim. Çok büyük ve çok lezzetli. Denemek için üçüncü bir aday kaldı. Vay canına. Ve bu sandviçi çok sevdim. Kazananını o piti piti yeri seçeceğim. Büyük anne tebrikler, sandviçin kazandı. Söylemiştim. İkinci turda bana en sevdiğim Sezar salatasını yapmalısınız. Tamamdır.
Okay.
O ne öyle? Bence bu çok kolay. Tek yapmanız gereken sebzeleri küçük parçalar haline getirmek. Sakin ol Mia, sebzeleri çok dikkatli bir şekilde doğra. Bak.
Gördün mü? Şimdi hepsini yavaşça bir tabağa koy. Tabii ki tavukla birlikte. İşte böyle. Harika oldu büyükanne. Bu arada durum bundan çok daha zor. Rokayı alın ve blendere koyun. Ardından su ekleyin ve iyice doğrayın. İşte böyle. Ne yapıyor öyle? Çok lezzetli bir şey yapıyorum. Elde edilen karışıma jelatin tozu eklenmeli ve daha sonra bu karıştırarak tencereye bırakılmalı. Ardından sıvıyı kalıplara sıkın. Tavuğu kesmenin zamanı geldi. Ne kadar güzel oldu. Tabii ki peynir de ekledik. Sanırım Margot benimkini beğenecek. Büyük anne, sen ne yapıyorsun?
What?
Ben sadece peyniri rendeliyorum. Şimdi benim de yemek yapma zamanı. Dikkatli ol. Kesinlikle. Tamam, küçük parçalara ayıracağım. Gerçekten bu çok sıkıcı. Bunları daha hızlı kesmem gerekiyor. Evet, gençlere bir şey öğretmek çok zor. Ay, kahretsin, ne yaptım ben? Bu hiç iyi değil. İlk yedek planım var. Biraz Hubba Bubba sakızı alıp küçük parçalara bölmemiz gerekiyor. Şimdi biraz jöle gözlere ihtiyacım olacak. Aa, büyük anne, ne düşünüyorsun? Korkunç. Yaşlı kadını böyle korkutma. Benim tatlı salatam da muhtemelen marshmallow olmalı. Ve tabii ki jelibon solucanlarda. Hazır. Margot, bugün kimin kazandığını karar verme zamanı. Vay canına, bu yeşil şeker de ne? İlginç. Iy, bu otlar da ne? İğrenç. İşte havalı görünen orta boy bir Sezar. Evet, tadı oldukça güzel. Vay canına. Ama önümde çok güzel bir salata var. En lezzetlisi. Mia, sen kazandın. Evet, tatlı Sezar'ımın en iyisi olduğunu biliyordum. Bu sefer basit. Benim için biraz yumurta yapın. Yumurta mı? Çok kolay. Tamam canım. Ay, nasıl yaptığını öğrenmek istiyordum zaten. İşte başlıyoruz. Önce tavaya biraz yağ dökmeniz gerekiyor. Ah, bunu biliyorum. Bana da ver.
Hadi neden akmıyor? Hadi ama. Ay, sanırım biraz fazla abartmışım. Evet, böyle bir yağ yığınının içinde yumurta kızartamazsın. Bu arada bir sonraki adımım bu olacak. Neden kızartamazsın? Şimdi görürsün. Tadam. Aa, neredeyse. Yani bir yandan bense klasik çırpılmış yumurtalardan çok daha ilginç bir şey yapacağım. Bunu yapmak için kremayı derin bir tavaya dökmem gerekiyor. Ve ardından limonu içerine rendeleyeceğim. Ve şimdi içine biraz şeker ekleyeceğim. Ve hepsini iyice karıştırıyorum. Ve karışımı 70 derecede ulaşana kadar ateşte bırakalım. Evet, tam gereken. Şimdi yumurtaları artık şekillendirebiliriz. Gerçekçi olması için beyazını tavaya koyabiliriz. Ve sarısı olarak şeftali turşusu kullanacağım. Hazır. Bu ne ya? Ya ağzını öyle açma, ayıp. Ay, bir şeyler yanıyor. Ay, kesinlikle korkunç. Yumurtamı tamamen unutmuşum. Berbat görünüyor. Evet, çırpılmış yumurtalarım tamamen farklı bir konu. İnanılmaz iştah açıcı görünüyor. İşte böyle domatesleri koydum. Sonunda. Büyük anne, çırpılmış yumurtan çok güzel.
What?
Aa, bu ne böyle? Fazla pişmiş kömür mü? Hayır, bu saçmalığı tatmayacağım bile. Vay be, ve işte üçüncü aday çok lezzetli görünüyor. Baksanıza, tatlı yumurta daha önce hiç yememiştim. Şef Mike, kazandığınız için tebrikler. Bu çok kolaydı. Ben mi kazandım? Hayır, ben.